Gençler merhaba. Haritalardan biliyorsunuz birçok konu işlemiştik. Yine devam ediyoruz uzun bir konu olduğu için. Bu konulardan sonra da hatta izoipsler gibi, gölgelendirme ve renklendirme yöntemleri gibi konulara giriş yapacağız. Ama ondan önce biraz harita nedir? Ya da fiziki harita, tematik harita, özel harita, bunların içerisinde neler giriyor ve dünyadaki geçmişten günümüze kadar gelen önemli haritacılar kimlerdir? <coughs> Biraz onlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz haritaları genel olarak fiziki, özellikle siyasi, idari ya da beşeri haritalar olarak ayırıyoruz. Ne demek bu? Şimdi bizim elimize bir sürü harita geçiyor. Bu haritalardan bazılarından biz örneğin işte evleri, bazılarından şehirlerin ve ülkelerin sınırlarını, bazılarından ise yeryüzü şekilleri hakkında bilgi edinebiliyoruz. Eğer bize verilen haritada renklendirme genelde işte yeşil, kahverengi, sarı tonlarında ise şu gördüğünüz haritada gördüğünüz gibi bakın bu haritada işte kahverengi renkler var, sarı, yeşil, bunlar renklendirme yöntemine gidiyor. Bir dahaki dersimizde bunu anlayacaksınız. Burada bize göstermek istediği şey şu. Yeşil yerler alçak, sarı yerler işte 1000 metre civarında, kahverengi renkler ise çok yüksek yerler olarak bize işte 2000-2500 metre olarak bize adlandırılıyor. Yani o zaman ben fiziki haritalardan ne öğrenebiliyorum? Yeryüzü şekilleri hakkında bilgi edinebiliyorum. Haritaya baktığımda ben şunu söyleyebiliyorum. Aa, demek ki işte Erzurum, Kars, Ardahan bölgesi kahverengi. Demek ki orası engebeli, yüksek bir yer. Ya da işte Marmara bölgesi, İstanbul, Sakarya bölgesi yeşil renkle gösterilmiş. Demek ki burası çok alçak bir bölge. Ya da işte Güneydoğu Anadolu bölgesi sarı renkle gösterilmiş. Orası işte 1000 metre civarında bir yer olarak adlandırabiliyorum. Zaten bu renkler gençler bize yeşil yerlerin orman veya kahverengi yerlerin kurak olduğunu göstermiyor. Dolaylı yollardan aynı cevaplar çıkıyor olabilir. Ama yeşil yer gördüğünüzde direkt diyeceğiniz şey alçak. Yani burası bir çöl de olabilirdi dünyanın herhangi bir bölgesinde. Yani fiziki haritalardan biz kısaca ne öğreniyoruz arkadaşlar? Arazinin yeryüzü şekilleri hakkında bilgi ediniyoruz. Ne demiş? Yeryüzü şekillerini göstermek için çizilir. Yükselti basamakları ve eğim ile yorum yapılabilir. Yani haritaya baktığınızda siz neresi yüksek, neresi alçak, neresi eğimli diye yorum yapabilirsiniz. Yalnızca bu haritalardan profil çıkarılabilir. Ne demek profil çıkarmak? Bir dağın yandan görünüşü. Mesela diyelim ki işte bir tane dağ var. İzoips yöntemiyle çizilmiş şöyle bir dağ bu. Ama bu dağın yandan görünüşü şu şekilde olabiliyor. İşte yandan bu görülme halini biz profil diyoruz. Yani resme yukarıdan kuş bakışı değil de yandan fotoğraf çeker gibi bakma olayını profil diyoruz. Bunu bilmem için de benim kesinlikle yükselti basamaklarını biliyor olmam gerekiyor. O yüzden ben bir beşeri haritadan veya siyasi idari haritadan kesinlikle profil çıkaramam, eğim hesaplayamam gençler. Fiziki haritalar genelde jeologların kullandığı, jeomorfolojilerin, coğrafyacıların kullandığı, arazi çalışanlarının kullandığı haritalar olarak adlandırılır.
Genelde coğrafya öğretmenleri de fiziki haritaları çok fazla kullanır. Dağları, ovaları, platoları göstermek için. Kabartma haritalar da mesela renklendirme yöntemiyle çizilir genelde. Benim de derslerde genelde en çok kullandığım harita fiziki harita olarak adlandırılıyor. Peki siyasi idari haritalar ne demek? Burada önemli olan şey sınırlar gençler. Bize belli başlı sınırları gösteriyor. Siyasi haritalar dediğimiz zaman işte ülke sınırlarını, ilçe sınırlarını, il sınırlarını gösterir. İdari dediğimiz zaman biraz daha minik, işte Sakarya'nın ilçeleri, Taraklı, Geyve, Karasu, Kocaeli gibi yerleri gösteriyor bize. Ama neticede bize göstermeye çalıştığı şey sınır. Bakın burada görüyorsunuz zaten. Mesela Mersin'i pembe göstermiş, Adana'yı yeşil göstermiş, Kayseri'yi pembe göstermiş. Buradaki renkler hiçbir şey ifade etmiyor bize. Pembe renk şu demek, mavi renk bu demek değil. Burada sadece neden renklendirme yapmış? <clears throat> Yani renkleri birbirinden ayırmak için gitmiş mesela işte pembenin yanına mavi koymuş. Niye? Hani gözümüze daha net sınırlar belli olsun diye. Siyasi ve idari haritadaki renkler bize hiçbir şey ifade etmez. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Sadece gözümüz daha iyi anlasın diye yapılmış hamleler gençler bunlar. Evet, devam edelim. Tematik haritalarımız var. Ne demek tematik haritalar? Belirli bir amaç ve belirli bir konu dahilinde yapılan haritalara biz tematik haritalar diyoruz. Özellikle beşer haritalar, mesela nüfus, şöyle çizerek gösterelim. Nüfus bir beşer haritadır. Göç, yerleşme. Ekonomik haritalar içerisinde biliyorsunuz ekonomi para demek ve para getiren şeyler demek. Tarım, mesela madencilik faaliyetleri, hayvancılık faaliyetleri, büyükbaş veya küçükbaş, bunların çoğunu gösteriyor arkadaşlar. Belirli bir konu dahilinde olduğu zaman biz buna tematik harita diyoruz. Yani nüfus haritası, işte hayvancılık haritası, ondan sonra işte tarım haritası. Böyle bize küçük küçük konular verdiğinde tematik harita olarak bunları adlandırabiliyoruz. Beşer haritalarda şunlar gençler. Beşer kelimesinin anlamını biz dersimizde hep söylemiştik hatırlıyorsanız. Ne demekti beşer? İnsan demekti. İnsan menşeli olan her şeyi biz ne diyoruz? Beşeri coğrafya veya beşeri olaylar olarak adlandırabiliyoruz. Beşer şaşar diyen derler ya genelde. O yüzden bu tarz olaylarda hep insanın olması gerekiyor. Bugün mesela nüfus dediğiniz zaten insanla ortaya çıkan bir şey. Göç, göç hareketini gerçekleştiren yine insandır. Yerleşme faaliyetini gerçekleştiren yine insandır. Hayvan veya bitki değildir. Tarım, insan olmasa tarım yapılamazdı. Madencilik, insan olmasa madenler keşfedilip kullanılmaya açılamazdı. Hayvancılık faaliyetleri, bakın hayvanlar var ama hayvancılık faaliyeti yapan, işte inekleri büyüten, koyunları büyüten, etinden, sütünden, derisinden yararlanan kim? İnsanlar. O yüzden bunlar da beşeri faaliyetler içerisine giriyor. Lütfen beşer kelimesini unutmayın. Coğrafyanın hangi alanında olursa olsun beşer kelimesini gördüğünüzde kesinlikle ne diyecekmişiz? İnsan odaklı. Özel haritalar var bir de. Ne demek bu özel haritalar? Şimdi mesela örneğin bazı haritalar vardır dünyada ve Türkiye'de. Çoğumuz Bu haritalar ulaşamaz. Mesela askeri haritalar. Kim biliyor bunları? Askeri içerisindeki insanlar bunu genelde biliyor. Hatta normal bir er veya asker de zaten bunu göremez. Gerekli kişiler tarafından bilinir. Hazine haritaları mesela. Hazine Genel Müdürlüğü denen bir şey var Türkiye'de ve hazinelerin depolandığı, bulunduğu yerler var. Ya da ne bileyim eski çağlardan kalan hazinelerin haritalarının olduğu eski kalan haritalar var. O yüzden bunlar da mesela özel. Herkesin eline geçmez. Mesela deprem haritaları, deprem dalgaları, deprem sinyalleri konulur. Bunu da kim yapar arkadaşlar? Sismograflar yapar. Yani deprem bilimciler yapar. O yüzden yine bu da herkesin elinde olan bir harita değildir. Ya da jeoloji haritaları. İşte arazinin yeraltı şekilleri, yerüstü şekilleri hakkında bilgiler veriyor falan. O haritaya normal bir insan baktığında anlayamayacaktır. Ama bir coğrafyacı baktığında, bir jeolog baktığında veya işte kendi harita bilimci baktığında harita mühendisi anlar. Ama geri kalan haritaları her insan anlar. Çünkü coğrafya dersinde siz ne görüyorsunuz? Haritayı okumayı görüyorsunuz. Lejantın ne olduğunu, yön okunun, kuzey okunun koordinatları ne olduğunu siz biliyorsunuz. O yüzden bir siyasi harita, idari harita, fiziki harita bunu her insan çıplak gözle görebilir. Çünkü orada isimler yazar, yerler yazar. Ama biraz daha özel haritalar vardır. İşin ehli insanlar bunu bilir. Deprem haritası, jeoloji haritası, askeri haritalar, hazine haritaları gibi. Bunları da kim biliyormuş? Uzman kişiler tarafından bilinen haritalar. Şimdi birkaç tane doğru yanlışımız var. Bunları yapalım. Diyor ki bize bir siyasi haritada renklere bakılarak hangi merkezin daha yüksekte olduğu tespit edilir. Şimdi gençler siyasi haritadan biz ne belli ediyorduk? Yükselti basamakları falan değil. Sadece ülke ve şehir sınırlarını belirleyebiliyorduk, öğrenebiliyorduk. O yüzden bu tespitim ne olacak? Yanlış olacak. Sizin yüksekte olduğunu, hangisinin alçakta olduğunu görebilmeniz için fiziki harita olması gerekir. O yüzden yanlış. Bir ülkede farklı ekonomik faaliyetlerin bölgelere göre dağılışını gösteren haritalar fiziki haritalardır. Hayır, fiziki haritaların hiçbirinde ekonomi falan filan yoktur. Tam tersi olacak. Yani 1 ve 2 yer değiştirseydi olurdu arkadaşlar. O yüzden yanlış olacak cevabı. Aynı ölçekte çizilmiş iki dünya haritası, iki haritadan dünya haritası, Türkiye haritasından daha geniş alan yer kaplar. Çünkü dünya haritası biliyorsunuz daha büyük olduğu için. O zaman bunu doğru olarak adlandıracağım. Aynı bölgeye gösteren iki haritadan 1 bölü 300 pardon, basamadım. 1 bölü 30 bin ölçekli olan harita, bu biliyorsunuz daha büyük ölçekli, daha yakın gösteren bir harita. 1 bölü 200 bin ölçekli alana göre kağıtta daha dar kaplar diyor. Hayır, yanlış olacak. Neden yanlış olacak gençler? Çünkü şöyle bir durum var. Açalım öyle söyleyelim. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela <clears throat> bir Türkiye haritasını gösteriyorsunuz, bir Sakarya haritasını gösteriyorsunuz. Türkiye haritasında mı Sakarya Nehri'ni daha ayrıntılı ve büyük görürsünüz? Sakarya haritasında mı? Tabii ki Sakarya haritasında daha büyük alan kaplar ve daha fazla görürsünüz. Burada daha büyük alan kaplar dediği kağıtta bu olaydan bahsediyor. O yüzden cevabım böyle olacak.
Bir atlas sayfasında bulunan 1/1000 ölçekli bir planda mahalleler, köy gibi küçük yerleşim birimleri gösterilebilir. Doğru, gösterilebilir. Hatırlıyorsanız plan neydi? Büyük ölçekli haritalara giriyordu. Topografyalar ve planlar. Geçen ders bahsetmiştik. Daha böyle yakın işte evleri, sokakları gösterdiği, belediye çalışanlarının daha rahat hareket edebileceğini gösteren haritalara plan deniliyor. Tabii ki o yüzden mahalle, köy gibi küçük yerleşim birimlerini planlarımız ne yapar arkadaşlar? Gösterir. Devam edelim. Şimdi burada birkaç tane etkinlik var ama biz bunu yapamayacağız gençler. Hem bir sonraki sayfada soruları var. Bu sayfada da cevapları var. Tek tek git gel zor olacak. O yüzden bu etkinliği geçiyorum. Ve geliyorum haritacılık tarihine. Şimdi harita biliyorsunuz çok önemli arkadaşlar. Eski bilimlerde işte Osmanlı zamanında, ondan öncesi Selçuklu zamanında, ondan öncesinde de Orta Çağ'da falan bizim için zaten çok önemli haritacılar ve İslam alimleri vardı. İslam alimlerinin yanında başka bilim insanları da vardı tabii ki. Bunlar neden önemli? Şimdi o zamanlar astronomi çok önemli bir bilim dalı. İşte gezegen, evren çok fazla merak ediliyor. Dünyanın çapı vesaire. Dikkat edin zaten. Matematikçiler, özellikle geometriciler, hep coğrafyacılar hep aynı şey doğrultusuna gitmişler. Yani o zamanın coğrafyacıları zaten çok iyi bir matematikçi aynı zamanda. Şimdi günümüzde biraz ayrıldı. O zaman işte uzay bilimleriyle ilgilenen, astronomi, göktaş, yıldızları araştıranlar aynı zamanda çok iyi matematikçiler ve aynı zamanda coğrafyacı olarak geçiyorlar. Tabii bunların üstün zekaları ya da işte güzel optik zekaları sayesinde hayal güçleriyle birlikte hiçbir şey uçan araç olmamasına rağmen çok güzel çizdiği haritaları var tabii ki de. El İdrisi, Katip Çelebi, Evliya Çelebi, Kaşgarlı Mahmut, Divan Lügat-ı Türk'ünde bundan bahsetmiş. Birçok önemli insan haritacılık alanında önemli çalışmalar yapmış. Hala daha günümüzde bir kısmı ulaşmış. El İdrisi bunlardan bir tanesi 1100-1165 yılları arasında, yani Osmanlı'dan bir tık önce Selçuklu yanlış hatırlamıyorsam o zamanlarda yaşamış bir zat, çok önemli bir kişi. Ve zaten bunların çoğunun arkadaşlar evet hani seceresini biraz biliyor olmanız da bir şeyler katar ama daha çok eserleri üzerinde size sorularda gelecektir. O yüzden tek tek böyle bütün yazıları okuyup size tek tek anlatmayacağım ama El İdrisi'nin önemli bir ne diyelim harita bilimcisi olduğunu bilmenizi isterim. Şöyle yapalım. 1976 yılında bakın Kaşgarlı Mahmut Divan Lügat Türk. Siz bunu arkadaşlar genel edebiyat dersinde görürsünüz. Tamam, önemli bir sözcüktür, çok güzeldir ama aynı zamanda içerisinde önemli paftaları gösteren haritalar da var. O yüzden coğrafi eser olarak da Kaşgarlı Mahmut Divan Lügat Türk alınıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Sorularda karşınıza gelirse ne alaka demeyin. İbrahim Mürsel yani İbrahim Mürsel, Mürseli İbrahim bir Türk denizcisi olarak da Akdeniz haritasını çiziyor. Tabii bunlar genelde Amerika haritası falan çok yok gençler. Sonralarda ortaya çıkıyor onlar. İnsanların çoğu Mezopotamya çevresinde, Anadolu çevresinde ve Akdeniz çevresinde yaşadığı için de ne oluyordu arkadaşlar? Böyle o Araziyi gösteren şeyler çizilebiliyordu. Neden takıldı galiba şu anda? Kendi kendine hareket ediyor arkadaşlar şu an. Evet, akıllı tahtadan dolayı gençler böyle problemler yaşayabiliyoruz. Dokunamıyorum şu anda. Kapatıp tekrar açmayı deneyelim. Evet, akıl tahtamız biraz kendini kaybetti arkadaşlar. Şimdi ben baştan açmayı deneyeyim konumuzu. Gençler biz yayını sonlandıralım. Tekrar baştan bir yayın açarız olmadı. Çünkü tahta şu an takıldı. Ne yaparsam yapayım kendini devam ettiriyor. O yüzden sonlandıralım. Sonra bir daha tekrardan yayını açarız. Oradan devam ederiz.